Katı olan iki araç birbirlerine doğru hareket ederek 3 saat sonra karşılaşıyorlar. Aldıkları toplam yolun 620 kilometreden az olduğu bilindiğine göre yavaş gidenin saatlik hızı tam sayı olarak en fazla kaç kilometredir demiş. Şimdi gençler normal biz hareket sorusu gibi çözeceğiz. Sadece şuradaki en az olduğu bilindiğine göre tam sayı olarak en az dediği kafanızı karıştırmasın. Taktiğimiz, mantalitemiz her zaman aynı gençler. Şimdi birinin hızı 4, birinin hızı diğerinin 4 katı mı demiş. O zaman gençler ben şöyle bir şey desem. V1'in hızına V dersem V2'nin hızı ne olacak? 4V olacak. Bu iki araç ne yapıyor arkadaşlar? Birbirlerine doğru hareket ediyor. Yani bu adam V ile bu adam 4V ile birbirlerine doğru hareket ettiğini farz edelim. Şimdi gençler diyor ki 3 saat sonra karşılaşıyorlar. Gençler bu adam şu V1 yani şurada V2 diyelim. V1 arkadaşlar 3 saat sonra 3V'lik yol mu alacak? Gençler bu adam da 3 saat sonra 12V'lik yol mu alacak? Gençler o zaman aradaki yol bunların toplam yolu değil mi? Yani o zaman 3V artı 12V eşittir. Toplamda 15V'lik yol mu alacaklar bunlar? Bak birinin hızı V, birinin hızı 4V. Bak V1'in hızı V, V2'nin hızı 4V. V1 yani V hızlı gelen adam, V1 hızlı gelen adam bu tarafa doğru geliyor. V2 bu tarafa doğru geliyor. 3 saat sonra karşılaşıyorlar. O zaman bu adam V çarpı 3'ten 3V'lik yol alacaktır. Bu adam 4V çarpı 3'ten 12V'lik yol alacaktır. Toplam 15V. Bu 15'ye aldıkları yol diyor ki bak toplam yolun 620 kilometreden az oldu. Yani o zaman bu 15V küçüktür 620 demeyecek misiniz? Çünkü niye bak 620 kilometreden az olduğuna göre demiş. Gençler şimdi buradan V'yi kıyaslayacağız. Her tarafı 15'e bölsem, her tarafı 15'e bölsem V küçüktür 620 bölü 15 değil mi? 15'ler zorlarsa 620 bölü 15. 5'e bölsem her tarafı 124 bölü 3 mü geldi? Yani arkadaşlarım V küçüktür 124 bölü 3. O da arkadaşlarım yaklaşık olarak 40 katı, hatta 41 katı, 41 virgül bir şey değil mi arkadaşlarım? Yani bu 41'den büyük bir sayı gelecek. Hatta 41,3 gibi bir sayı gelecek. Bana ne diyordu burada? Yavaş gidenin saatlik hızı tam sayı olarak en fazla kaç? Arkadaşlarım o zaman en fazla kaç olacak? 41 mi olacak en fazla? Cevabınız da Adana olacak. Çünkü niye? V küçüktür 41,3. En yakın tam sayı arkadaşlarım 41 olduğundan dolayı cevabınız 41 olmuş.